Oo, şöyle şuraları da güzelce sileyim. Ne kadar da güzel ha. Öf, annem de gitti. Zil çalıyor ya. Bu ne? Bu kim?
Beren abla.
Sen neden geldin?
Annem güne gidecek, ben de buraya bıraktı.
Öf Oğuzkan. Of of.
Üst kata çıkalım.
Üst katı kapattım. Boşuna heveslenme. Öf. Ya yine mi sen geldin?
Çıkılmıyor lan. Çıkılmıyor.
Nasıl çıkış, uçuyor mu?
Açıl lan. Ah be.
Efekan sen yapamazsın onu. Ya bu ne?
Lan kim lan bu?
Annen gelmiş sanırım annen. Evet evet. Kızım Oğuz Kaan'a bakar ol, tamam mı?
Anne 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 anne.
Hoş geldin oğlum.
Anne.
Ablan sana iyi bakıyor değil mi şu anda?
Evet evet. <laughs> Ben gidiyorum.
Aferin. Siz geçin içeri. Tamam mı Beren? İyi ol. İyi bak benim çocuğuma. Çok pahalıdır. Öf, bir de bunlarla uğraşacağım şimdi. Efekan uslu ol. Oğuzkan.
<laughs> Beni bulamazsın.
Oğuz uslu ol dedim.
Aa.
Allah'ım. Ya ben burada bu çocuklarla mı uğraşacağım? Aç mısın? Susuz musun? Durumun ne?
Aç aç aç.
Ne istiyorsun?
Cips, tablet, tablet, tablet isterim. Tablet.
Hayır, tablet mablet yok sana. Yok işte.
Neden yok? Tablet verin. Tableti ver. Tableti ver.
Sana tablet mablet vermem Oğuz.
Ben kendim bulacağım o zaman.
Hı, tableti zaten saklamıştım.
Şurada mı? Ben de bilgisayara bakarım. <laughs>
Bilgisayarın kilidi var. Her şey önlem alındı.
Neden? <laughs> Aha. Şu çekmecelere bakayım.
Hı.
Aha buldum tableti.
Olamaz Efe.
Aha buldum tablet. Aha.
Buralarda yok ki.
He.
Bir dakika.
PUBG oynuyorum. He.
PUBG mı? Seni döverim Efekan.
PUBG, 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 PUBG.
Neredesin?
Burada yemek, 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 yemek.
Seni süpürürüm. Bak arkadaşımı ararım.
Biri seni süpürmeye kaçırır. Biri seni süpürmeye çalışırken nasıl kaçılır?
<laughs> Efekan cips yokmuş olarak.
Cips mi dedin?
Cips yok ki, pardon.
Ben bir bakacağım, dolaba bakacağım.
Annem söyleyeceğim.
Dolaba cips koyulur mu? İyi misin sen?
Seni anneme söyleyeceğim lan.
Ne? Bir daha söyle bakayım.
Seni anneme söyleyeceğim diyor.
Tamam tamam söyleme tamam.
Tablet. Cips, cips, cips. PUBG yükleyeceğim. PUBG, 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 PUBG.
Öf iyi tamam ver de PUBG yükleyeyim. Geçen görmüştüm tüm oyunları tıklamışsın.
Ben yükleyeceğim. Ben yükleyeceğim.
Üf, alalım dolu yürüye. Öf tamamdır şuna da bir cipsini ver.
Lan ben nereye tuvalete geldim?
Neredesin Efekan?
Burada ha.
Buraya gel. Burada oyna bakayım.
Burası neresi? Burası tamam.
Burası. Al şunu da.
Ne?
Al şunu.
Tamam.
Şöyle cips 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 ya. Şöyle ben.
Cips, cips. Oh. Ne? Kim lan bu?
Öf ya yine kim? Aman annem gelmesin de.
Cipsli ellerimle tablet. Ya cips. Nam nam.
Arkadaşlarımı arayayım da şuna bir baksınlar ya.
<laughs> Ya ellerimde dokunan da tableti bozulsun.
Öf tabletim.
Ya, kim lan bu?
Şşt, Efekan.
Beni yakalayamazsın.
Bir planım olmalı. Şuna bir şey yapmalıyım. Buldum. Televizyon. İşte bu. İlk başta şunu uzatır mısın diyeceğim. Televizyonun arkasına geçeceğim. O da televizyonu atacak. Böylelikle televizyon kırılacak. Ama aslında kırılmayacak. Şuradan hemen kırılmış ekranını açacağım arkadaki kumandayla. İşte bu. Efekan.
Efendim.
Sana bir görevim var.
Ne?
Gel.
Neredesin lan?
Buradayım. Gel hadi. Oturma odası.
Ben buradayım zaten.
Heh. Buradan al bana şu elmayı bir atsana şuradan. Atabilirsen. Ben hemen kırık şeyini ayarlayayım. 3, 2, 1. Hadi Efekan at.
Attım.
Olamaz. Televizyona ne oldu? Ne yaptın? Şuna bak. Televizyon açılıp kapanıyor.
Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım.
Daha hala gülüyorsun. Sen annene diyeceğim.
Bakayım lan, 5 saattir kapıda bekliyor zaten.
Sen annene diyeceğim Efekan.
Ben hiçbir şey yapmadım. Ben sıçacağım.
Öyle de ağlayış. Sana bir anlaşmam var.
Ne?
Bak ben televizyonu kırdığını söylemeyeceğim. Ama karşılığında sen de beni anneme söylemeyeceksin.
Evet. Tamam.
Ve yaramazlık yapmayacaksın. Yoksa söylerim her şeyi.
Tamam.
Oturayım da televizyona bakayım. Oho. Bu programı çok seviyorum ya.
Efekan televizyon kırık çalışmıyor.
Doğru doğru.
Kapıya baktınız. Kızım, oğlum gel bakayım, neredesin sen?
Yaşasın aşkımız. Wow.
Oğlum nasıl geçti bakayım?
Mükemmel mükemmel.
Ne yaptınız ablanla?
Mükemmel eğlendik. Ben zaten.
Nasıl oğlum, güzel miydi ablan da şurada?
Mükemmel mükemmel. Mutluluktan dans ediyorum ya.
Tamam hadi oğlum gel de gidelim ya.
Oo, dans ederek yürüyorum.
Hadi oğlum gidelim o. Görüşürüz ablası.
Aşk başladı. Sen misin ilacım? Ben.